Can I do? Oh yeah. Yanmıyor. <coughs> Ağzıma kaçtı. Tadı güzelmiş la. Yanmıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Oh shit. Shit. Okuyor mu? Oh. Oh shit. Tamam, ben sakinim. Oh. Okuyorum ben lan.
Üf, yanıyor kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor kafam. Gel bak bir. Nasıl yanıyor kafam?
Söyleyeceksin, İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
E, ne- neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım, size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Evet, bir daha.
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor <laughs> şeyler.
Dede, dedeciğim.
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Ben, <laughs> sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> Dur <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
<laughs>
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm. <laughs>
This is your Modern Talking Yamaha Yamaha.
Mustafa, ben Mustafa Erdoğan. Dırıt dırıt. Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayatsız emire baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın. Ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım, terk ettim ama ben yine seni çok sevdim. Ben sen yolda giderken ben yine arkanda bakıyordum, dedim belki bu bana geri döner. Sen bil ki sen geri dönmedin, beni yıktın, beni kadere duymadın hiç. Beni sevecektin, lanet olsun bu aşka, lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktık. Ben o hayali hala düşünüyordum, seni çok sevecektim hayatım. Hayatım Leyla.
Ben de bedendeydim. Siz geldiniz, siz geldiniz. Öyle misiniz öğretmenim? Ondan sonra ödevi. Ondan sonra Mehmet'e gittim ödev sorayım diye. Ondan sonra Mehmet de dedi ki Türkçe çalışma kitabından yüz on beş yapılacak dedi.
Benim bu hastaneye diyor ki. Öğretmenim döveceğim.
Adamların öyküsü dedi.
Anne öğretmenim.
Ondan sonra ben de baktım yapmışsındır.
Yalancıya bakıyor. Öğretmenim yalancıya bak. Ne oldu
Size de gösterdim.
Ya tam bir dram var.
yalan? La tahtaya niye bakmıyor? Hacı bana niye ben öğretmen miyim?
Öğretmenim vallahi ne olur öğretmenim vallahi.
Öğretmenim vallahi şu acayip.
Öğretmenim ne olur öğretmenim ne olur öğretmenim.
Vallahi öğretmenim ne olur.
Sen niye kandırdın lan uşağı?
Öğretmenim vallahi demedim öğretmenim o yalan söylüyor.
Ya bir İsrail bir de sen yapıyor var ya.
Hacı ben sana hiç öyle söyledim mi?
Söyledim Mehmet.
Ben tamam dedim hacı. Öğretmenim şurada ne oldu sizin dinlemeyin öğretmenim ya. Yalancı hep bu yalan. Ablasını bile ima demiyor.
Kişiliyor öğretmenim.
Ne yapıyor ablasına?
Şöyle git git diyor ablam şöyle.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibe'nim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'im Mehmet. Samsun iki yüz on altı ve Parlamenti severim. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Tatilimi namazgah dağlarında geçiririm. En sevdiğim araba Murat yüz otuz bir. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer, mekanım Yeni Mahalle, lakabım otuz beşlik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Dayak yemeyi severim. En uyuz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Channel Channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden.
Senden mi Cafer?
Evet, benden.
Remzi. Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan, durun lan.
Ha. Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Benim eymanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan? Kim tuttu lan?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Sönmez seni kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni kim kim?
Kimi hani ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
Manyak
Siktir lan ağzına, ben kolundan tuttum lan.
Biz, biz yara yalandan gidiyoruz
Çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Şeyin de şeyin de diyor.
Lan bana gel lan.
Lan çok lan ateşle cana ya ateşle.
Lan bana gel lan.
Sen dua çalıyor.
Ben hala ben gitmem. Ben geleceğim terkine, beni dine. Cemaate hakkı helal etmeyeyim.
Vallahi.
Edenin arvadını sikim etmeyeyim. yirmi bin dolarım götürdü. Helal edemem mi? Geleceğim geleceğim.
Vallahi de ne diyeceksin? Dinini imanını ne diyeceksin?
Ya de, demeyenin arvadını sikim.
Ne diyeceksin?
De, hoca ne diyor?
İmza
Hoca bu adamın hakkına ne diyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Bu adamı hakkınızı helal edeyim misiniz? Etmeyeyim hoca efendi, etmeyeyim.
diyeceksin.
Diyeceğim. Diyeceğim.
Demeyen
Demeyen namusunu sikim. Demeyen arvadını sikim.
hadi bakalım.
Seni ağzıya da sikim. Cevap şerefsiz.
Abi ben kardeşim senin kardeşim iki yüz üç yüz koli satın beş yüzdür.
Göz. Ben bunun ölüsünü dirisini sikim. Ölüsünü dirisini sikim.
<laughs> Vallahi doğru söylüyorsun.
Buna Müslüman diye ben onun arvadını da sikim.
Var var Yusuf'un evi var.
O hocanın da arvadını sikim Müslüman.
Aynen. Yarın bana iki yüzlük gelecek
Tamam.
Bunun ölüsünü dirisini yakıyanın da amına koyayım.
tamam. Tamam yarın ben sana gönderirim hepsini.
Vallahi.
Ha.
Öyle bir arvadı sikişmiş gelmemiş dünyaya.
<laughs> Doğru doğru.
Ben Darendede değil mi?
Tamam tamam. Fiyatla ben sana serim yarın sana gönderiyorum.
İbne göt oğlu.
Tamam hadi.
Kapat söylüyor.
Dur bak, bak şali bak.
O aşmaz.
He, çalıyor.
Ben onun ölüsünü dirisini sikeceğim.
Vallahi.
Cenazesine terkin Fatiha okuyanın da amına koyayım.